Evet, Galatasaray yeni kalecisine kavuştu. Sarı Kırmızılıların sezon sonuna kadar anlaşmaya vardı. Barcelonalı kaleci İnaki Pena İstanbul'a geldi. Ayrıntılar şöyle: Sarı Kırmızılıların İspanyol ekibinden bedelsiz kiraladığı 22 yaşındaki file bekçisi gece yarısı İstanbul Havalimanı'na indi. Aile bireyleri ve menajeriyle birlikte Türkiye'ye gelen İnaki Pena havalimanında herhangi bir açıklama yapmadı. İspanyol kalecinin bugün sağlık kontrollerinden geçmesi bekleniyor. Genç file bekçisi bu kontrollerin ardından resmi sözleşmeye imza atacak. İnaki Peña'nın işlemlerinin yetişmesi halinde bugün yapılacak antrenmanda yer alması bekleniyor.
Evet, Galatasaray kaleci transferinde mutlu sona ulaştı dedik. Barcelona'dan bedelsiz olarak kiralanan genç file bekçisi İnaki Peña'nın kariyerine kısaca bir göz atalım.
Galatasaray kaleye takviye yaptı. Sarı Kırmızılılar Borussia Dortmundlu Roman Bürki ile görüşmeler tıkanınca B planını devreye soktu. Yönetim teknik direktör Domenech Torrent'in çok istediği Barcelona'nın genç kalecisi İnaki Pena için temasa geçti. İspanyol kulübüyle yapılan görüşmede Pena'nın sezon sonuna kadar bedelsiz kiralanması için anlaşma sağlandı. 22 yaşındaki file bekçisi Barcelona B takımında forma giyiyor. Daha önce Katalan ekibinin alt yaş kategorilerinde forma giyen Pena, bu sezon B takımında çıktığı 9 maçta 8 gol yedi. 5 mücadelede kalesini gole kapatan genç file bekçisi bir kez İspanya 21 yaş altı milli takımında yer aldı.
Galatasaray'da gelişmeler devam ediyor. Bafetimbi Gomis de yeniden Galatasaray'da, merakla bekleniyordu bu transfer. Sarı Kırmızılar Fransız futbolcuyla opsiyonlu olarak 1,5 yıllık anlaşma sağladı. Son olarak Suudi Arabistan'ın El Hilal takımında forma giyen Gomis için bonservis bedeli ödenmeyecek. 36 yaşındaki futbolcu bu sezon için Galatasaray'dan yaklaşık 650 bin avro garanti ücret alacak. Gomis ligin ikinci yarısında 10 gol atarsa kontratı bir yıl uzayacak. Sarı kırmızılı formayla 42 maçta 32 kez fileleri sarsan Gomis 6 da asist yapmıştı. Fransız yıldız transferin ardından bir de paylaşım yaptı ve iyi haberi aldığınız o an gülümsemem her şeyi açıklıyor ifadesini kullandı.
Galatasaray Şilili orta saha oyuncusu Erick Pulgar'ın kiralanması konusunda Fiorentina ile anlaştı. Detaylara birlikte bakalım. Sarı Kırmızılar kadrosunu güçlendirmeye devam ediyor. Fiorentina forması giyen Erick Pulgar'ın kiralanması konusunda anlaşma sağlandı. 28 yaşındaki oyuncu İtalyan ekibinde 3 sezonda 82 maçta görev aldı. Pulgar, Fiorentina formasıyla 8 gol attı, 12'de gol pası verdi.
Galatasaray'da bunların yanında bir de ayrılık yaşandı. Christian Luyindama Suudi Arabistan'a transfer oldu. Yine ayrıntılar şöyle. Demokratik Kongolu savunmacı El Tavon takımına kiralandı. Luyindama'nın ligin ikinci yarısındaki maaşını karşılayacak El Tavon 3 milyon avroya oyuncunun bonservisini de alabilecek. Galatasaray formasıyla 79 maça çıkan 28 yaşındaki defans oyuncusu 5 gol attı, 2 de asist yaptı. Luyindama'nın kiralanmasıyla Sarı Kırmızılıların yabancı sayısı da 12'ye düşmüş oldu.
Galatasaray bölümümüzde yine gazete başlıkları üzerinden sarı kırmızılardaki gündemi aktarmaya çalışalım. Ama ilk önce TRT Spor web sayfamızdan başlayalım. Yine bütün haber başlıklarına burada trtspor.com.tr üzerine ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde futbol hariç diğer branşlara da TRT Spor Yıldız sayfamızdan inceleyebilirsiniz. Bütün haberler, bilgiler sayfamızda yer alıyor. Fanatik gazetesinin ilk sayfasıyla başlayalım. Yine farklı farklı takımlardan başlıkları sizlere aktaracağım. Ardından da Galatasaray başlıklarıyla devam edeceğim. Gomis hayırlı olsun başlığı var Galatasaray için. Fransız forvet 2017-2018 sezonunda elde edilen şampiyonlukta attığı 29 golle tarihe geçmişti. Önemli bir isim Galatasaraylı futbol severlerin çok yakından takip ettiği, Suudi Arabistan'da kariyerine devam ediyordu. Ama artık Türkiye'de forma giyecek. Yine eski takımına kavuştu Gomis. Galatasaray eski yıldızına yeniden kavuşuyor. Sarı Kırmızılar Bafetimbi Gomis'le sezon sonuna kadar anlaştı. Tecrübeli oyuncu 10 gol atarsa sözleşmesi otomatik olarak bir sene daha uzayacak. Fransız forvet 10 gole ulaşamaması halinde ise kontrattaki opsiyonu kullanmak yönetimin inisiyatifinde olacak. Gomis yarım sezon için 600 bin avro, önümüzdeki yıl kalırsa da 1,4 milyon avro alacak. Detaylara yine Galatasaray başlıklarıyla devam edeceğiz iç sayfalardan. Trabzonspor'la devam edelim. Avcı hedefi belirledi.